أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صارت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. ولما ثبت أن العكس عبارة عن تسيير قضية بحيث يلزم منه قضية أخرى. Ha. Sabit oldu ki aks nedir? İbarettir. An tesyiri kadiye, bir, bir kadiyeyi çevirmek. Bir kadiyeye tesir, tesir yani bir kadiyeyi öyle bir hale getiriyorsun ki bihaysu yelzemu minhu kadiyetun uhra. Aks budur. Hı? İbaretun an tesyiri kadiyetin bihaysu yelzemu min aks işte bu. Bir kadiyeyi öyle bir hale getiriyorsun ki diğer bir kadiye ondan lazım olacak. Ha. Aks budur. Bir kadiyeyi tesiri kadiyetin bihaysu öyle bir hale koyuyorsun ki bir kadiye yelzemu minhu kadiyetun uhra. Başka bir kadiye ona lazım oluyor. Aks odur. Aks o yani e, ikinci kadiye ile birinci kadiyenin ne söyle birbirine lazım olması. Yani ha ikinci bir asıl bir kadiye alıyorsun. Bir öyle yapıyorsun ki o kadiyeden bir kadiye daha lazım oluyor. İşte o onun aksidir, aksidir ha. Bu işlemin ismidir. İşlem, işlem. Ha. E, ve kânetil kadiye, o asıl kadiye ima mucibetun, ima mucibeten pardon. O asıl kadiye ima mucibeten evsel. Demek ki aks budur. Bir kadiye, asıl bir kadiye alıyorsun. Onu bir hale getiriyorsun ki o ikinci hal o birinci hale lazım oluyor. Ha. Yani bir kadiyenin söyle aksi onun lazımıdır. E o asıl kadiye ima mucibeten ev salibeten. Asıl kadiye ya mucibedir ya salibedir. İbteda bi aksil mucibat. Ah. Mucibelerin aksine başla. Önce mucibe. Niye? Li'ennel icabe eşref mine selbi. İcab selbden daha şereflidir, daha mukaddemdir. Daha fekal. İbteda bi aksi mucibat fekal. El mucibetul kulliyetu la tenakisu kulliyeten. Mucibe külliye, mucibe külliyeye aks olmaz. Mucibe külliye, mucibe külliyeye aks olmaz. Yani nasıl? Yani kullu insan hayvan, kullu hayvan insan olmaz. Niye? لِأَنْ لَا يَنْتَقِلَ ya. Yani asıl sadıksa aks de sadıktır. E kullu insan hayvan sadıktır. E kullu hayvan insan sadık değil. Niye bu mucibe külliye, mucibe külliye aksi olmaz? لِأَنْ لَا يَنْتَقِلَ bozulmaması için bir maddetin, o madde o o misal ki yani bir bir, bir misal ki madde cüziye bir bir bir, bir misal ki yekunul mahmulu fiye âme minel mevdu.
Mahmul mevdudan kullu insanin hayvanun. Ha. فإذا جعل ذلك المحمول الأعم موضوعا والموضوع الأخص محمولا. Ha bak kullu insan hayvan, bu mucibe külliyeye aks olursa o zaman o mahmul ki amdır ki hayvandır. Mevdu olduğu zaman kullu hayvan vel mevdu'l ahas ki insan mahmul olduğu zaman yekunul hamlu fiha bil ahas al am. Ah, o zaman haml yani kullu hayvan insan olur. Ya şimdi zaten bak kul insan am ahasa haml oluyor.
Bele.
Bir de tamam am ahasın hepsine haml oluyor. Ahas da ama haml olursa o zaman niye o ahas o am olsun? Musavi olur o zaman.
Bele.
Demek ki yani ha yani ve zalike la yasduku, bu devamlı olmaz ki yani bu böyle olmaz ki. La yasduku olmaz yani külliyen yani hiç olmaz. Ve zalike yani pardon ala sebil külliye. Ha. Ve zalike yani mucibe külliyenin mucibe külliye aks olması la yasduku sadık olmuyor, külliye devamlı olmuyor. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Ha. Nasıl bak misal iz yasduku kavluna kullu insan hayvan, bu doğrudur. Ama ve lem yasduk kullu hayvan. Bak onun aksini mucibe külli yapsak doğru değil. Niye? Li ademi cevazi hamlil ahasi ki insan ala kulli efradil ammi ki hayvan. Zaten hayvan insana hamil oluyor. Bir de insan hayvana hamil olursa ve illa ama ahas efrad-ı amın hepsine hamil olursa yelzemu en la yekunul ahasu ahasa ve la amu amme. O zaman ahasla am arasında fark olmaz ya. Kullu insan hayvan.
Bele.
Am ahasın bütün efradlarına hamil oluyor. Ahas da amın bütün efradlarına hamil olsa ve illa yelzemu en la yekunel ahasu ahasa ve lel amu amme. O zaman ahasla am arasında fark kalmaz. Yani bu niye ahastır, bu niye amdır olmaz. Musavi olur yani. Ben o zaman tenakisü cüziyeten. Mucibe külliye, mucibe cüziye aks olur. Mucibe külliye, mucibe cüziye aks olur. Yani bu devamlı olması için böyledir. Yani mucibe külliye, yani kafamız rahat eder. Şimdi sen mucibe külliye, mucibe külliye aks oluyor. Bu bazen oluyor, bazen oluyor. Kullu insanın natıkun burada oluyor. İkisi o maddedeki mevdu ile mahmul musavidir, oluyor. Kul insan natık, kul natık insan diyebiliyorsun. Musavidir. Ama mevdu mesela ahas olduğu zaman, mahmul am olduğu zaman kul insan hayvan, o onun aksi mucibe külliye olmuyor. Kul hayvan insan olmuyor. Yalan oluyor.
Ben o zaman ne yaparız? Diyoruz ki tenakisu mucibe külliye aks oluyor cüziye, mucibe cüziyeye. Kullu insan hayvan, bazı hayvan insan. Niye? Diyor li vücubi mulakati invaneyil mevdu'i vel mahmul fil mucibe kulliyeten kanat ev cüziye. Ve bil mulakat tesdukul cüziyet minet tarafeyn eyl as vel aks. Bak iyice dinle bak. Şimdi mulakat yani içtima, vücub vaciptir mulakat içtima olması. Ee, e, içtima olması invaneyil mevdu'i vel mahmul. Mevdu ve mahmulun invanları, yani adresleri. Nerede içtima oluyor? Fil mucibe, mucibede. Kulliyeten kanet ev cüziyeten. Şimdi kullu insan hayvan dedim ya. Kullu insan. Bir zat var, bir zat var hem insandır hem hayvandır. Bak. Kullu insan hayvan dedim ya. Bir zat var yani içtima ediyor. İnvaneyil mevdu vel mahmul. Yani insan ve hayvan adresleri, invanları, mefhumları nerede içtima ediyor? Fil mucibe, mucibede. Bir zatın üzerine içtima ediyor. Mucibe külliye olsun, kulliyeten kan ev cüziyeten. Mesela kul insan hayvan desen, bazı hayvan insan desen, demek bir zat var mucibede ha. Bir zat var hem insandır hem hayvandır. Çünkü sen dedin mesela bütün söyle e, e, yani kitaplar kağıttır. Demek bir şey var hem kitaptır hem kağıttır bak.
Bele.
O zaman bazı kağıtlar kitaptır, bazı kitaplar kağıttır. Bu taraftan da girebilirsin, o taraftan bak. O zaman heh, şimdi vaciptir mulakat içtima olması. İnvane-il mevdu vel mahmul. Mevdu ve mahmulün invanları içtima etmesi fil mucibe mucibede. Kulliyeten kanat ev cüziye. Ve bil mulakat, mulakat işte o mevdu ve mahmulün invanları bir zata cem oluyor.
Bele.
Yani bir zat hem insan hem hayvandır. Aa, o zaman bir zat hem insan hem hayvansa tesdukul cüziyetü minet tarafeyn. Cüziye iki taraftan da yani asıl ki kullu insan hayvan demiştik ya.
Evet.
Yani bazı insan hayvan da oluyor, bazı hayvan insan da oluyor. Yani bu otomatikmen bu buna iftirad şeyi diyorlar da söyle iftirad formülü diyorlar. İftirad formülü. Yani bir mucibede bir şey bir şeye icap haml oldu mu? Demek ki orada bir zat düşünüyoruz. Bak fark ediyor. Bir zat var. Hem mevdu hem mahmul. İkisi o zatta cem oluyor. O cem olunca cüz'iyet devreye geçiyor. Mucibe cüz'iye iki taraftan da asıl tarafından da aks tarafından da. Yani istik- ters istikametten de gidiyor, düzgün istikametten de. Yani لأن إذا قلنا bak bak söylüyor. Kul insan hayvan. E إذا قلنا هذه الموجبة الكلية.
Kesinlikle yasduku ba'dul hayvan insan. Bak, kul insan hayvan dediğimiz zaman ba'dul hayvan insan da sadıktır. Niye? Çünkü fe inna necidu. Bak, biz buluyoruz, buluyoruz. Şeyen mevsufen bir insan ve hayvan. Bak, bir şey var hem insan hem hayvandır. Ve o nedir? Zat-ı insan. Yani efradı. Ha, Zeyd, Amr, Bekir'dir.
Bel.
Hem insandır hem hayvan. O zaman feyekunu ba'dul hayvan insanın. O şey ki bir zat ki hem insan hem hayvandır. Ba'dul hayvan insan, ba'dul insan hayvan.
Hayvan.
لأن إذا وجدنا ذاتا tamam. لأن إذا وجدنا ذاتا موصوفة بصفتين. Bak. Bir zat ki hem insan hayvan. فلنا أن نجعل تلك الذات الموصوفة بأحد الوصفين موضوعا والوصف الآخر محمول عليها. فلنا bize caizdir en nec'ale kılmamız o zat ki mevsuftur bi ahad vasfin o işte Zeyd ha.
Bel.
Mevduan mevdu yapabiliriz. Vel vasfel ahir mahmul. Biz diyoruz hazel insan hayvan. Hazel hayvan insan. Bir zat hem insan hem hayvandır değil mi? Kul insan bir zat var hem insan hem hayvan. Efrad insandır ha.
Bel.
E bu bu zat hazel insan bak bir vasfı mübteda yaparız, diğer haber. Hazel insan hayvan. Hazel hayvan insan. Ne oldu? Ya bazı insan hayvan, bazı hayvan insan.
Bel.
Bu iftirad işlemidir. Yani bu bütün mucibetlerde bir mucibe külliye olsun, mucibe cüz'iye olsun illa invan-ı mevdu, invan-ı mahmul, yani mahmul ve mevdu'nun invanları bir zatta içtima eder. O zatı evet, o, o vasıflardan birisiyle mübteda yaparsın, mevdu yaparsın. O ikinci vasfı ona haber yaparsın, mahmul yaparsın. Yani içtima oluyor, içtima. O bir içtima yasdukul cüz'iyyetu minet tarafeyn. El asıl vel aks. Yani bu akli bir yoldur yani. Bu öyle mucibe oldu mu? Söyle illa söyle mucibe külli olsun, mucibe cüz'i olsun. O mevdu ve mahmul vasıfları bir zatta cem oluyor. O zat hem insandır hem hayvandır. O zaman bazı insan da hayvandır, bazı hayvan da insandır.
İnsan. Bel.
O insan, o zat ki insandır, hayvandır.
Hayvan.
O zat ki hayvandır, insandır. Ha. Ev nekul. Yahut abi, niye dedik kul insan hayvanın doğruysa yasku bazı hayvan insan? Çünkü fe innen necüsen. İftira yolu. Ev nekul bu hulf şey aks yolu, pardon, aks yolu.
Bel.
Aks yolu. İza sadaka nekul aks niye hasıl ee, Kullu insan hayvanun. Bak. Eğer kul insan hayvan doğruysa lazime, bak bu da akli bir yolu. Bak bu da çok mantıklı bir yol. Sağlama, sağlaması sağlam. Kul insan hayvan doğruysa lazime en yasduka ba'dul hayvan insan, o da doğru olması lazım.
Bele.
Şimdi bir şey sağlaması ne yapıyorsun? O menfi şeylerin hepsini söyle e, ihtimalleri yok ediyorsun. O ispat oluyor. Ya şimdi diyor kul insan hayvanun lazime en yasduka ba'dul hayvan insan ve in lem tasduk hadil cüz'iye. Ha yok. Valla kul insan hayvan doğrudur. Ba'dul hayvan insan doğru değil desen bak. Kul insan hayvan doğrudur bak. Lazime diyor o doğruysa ba'dul hayvan insan da doğru. Yok bu doğru değilse bak.
Bele.
İnlem tasgazizin le sadaka nakidu nakid o zaman nedir?
La şey'un yani.
Ve la şey mine hayvan bir insan. Çünkü mucibe cüziyenin nakidi nedir? Salibe külliye.
Salih.
Ya şimdi bu doğru değilse bunun nakidi doğrudur.
Bele.
Ya irtifa, irtifa nakidi olur mu? Bu doğru değil, bunun nakidi de doğru değil olur mu? Ha. Demek kul insan hayvan doğruysa o zaman ba'dul hayvan insan da doğrudur. Yok bu doğru değilse bunun nakidi nedir?
La şey'un
La şey min hayvan insan doğrudur. E velev sadak hadis salibe bak la şey min hayvan bir insan doğruysa bak iyi la sadaka aksuha.
La ise. Bele.
Bu aksi nedir? Ve la şey minel insan bir hayvan o doğru.
Bele.
La şey minel hayvan bir insan doğruysa la şey minel insan bir hayvan o da doğrudur.
Bele.
O zaman feterzemul münafatu beynel insan ve hayvan. İnsanla hayvan arasında münafat oluyor. Evet. Evet. Demek insanla hayvan birbirine ne? Zıddır ya. Şimdi la şey minel hayvan bir insan doğruysa la şey minel insan bir hayvan da doğrudur.
Bele.
Fetelzemul münafatu o zaman çelişki oluyor. Yani zıddiyet olur beynel insan ve hayvan. Feyasduku o zaman nakidul asıl. O zaman ya asıl neydi? Kullu insan hayvan değil miydi?
Bele.
Demek insanla hayvan birbirine münafi şeylerdir kardeşim. Kul insan hayvan doğru değildir o zaman.
Bele.
O asıl, asıl, asıl doğru değil. Asıl kalkıyor. Asıl nakidi o zaman doğrudur. Ki neyse, neyse ben hayvan bir insan. Halbuki vakat kan asıl kul insan hayvan. Asıl neydi? Kul insan hayvan değil miydi?
Bele.
O zaman onun nakidi doğru olur. Nedir? Ba'dül insan neyse bir hayvan.
Hayvan o da muhaldır.
E, içtima nakidi, feyazm içtima nakidi ve muhal.
Bele.
Nereye gidiyor biliyor musun? Şimdi kul insan hayvan doğruysa onun aksi ba'dül hayvan insan doğrudur.
Doğrudur.
Bu doğru olmasa bunun nakidi doğru olur.
لا شيء. نعم.
Ki nedir? La şey minel insan bir hayvan.
لا شيء من
Bele.
Bu doğruysa o zaman bunun aksi ki nedir? Sen söyle.
لا شيء من الإنسان.
La şey minel insan bir hayvan o da doğrudur.
Bele.
نعم.
O zaman insanla hayvan birbirine zıt şeylerdir. Asıl nedir? Kul insan hayvan. O zaman asıl ne söyle?
Asıl.
E, doğru değil. Onun as, onun aksi, şey onun nakidi doğrudur.
Kul insan hayvan nakidi nedir? Bazı insan neyse bir hayvan, o doğrudur.
Bele.
Ya halbuki o doğruydu. Bir de onun nakidi de doğru olursa o zaten doğrudur.
Bele.
Asıl zaten doğrudur. Onun nakidi de doğru olursa içtima o nakideyn olur. Bu da muhaldir. Aa. Hmm. Hmm. Bu tarikul akstir. Buna yelzemu içtima nakidi var. Kul insan hayvan doğru. Bunun as, e, e, doğruysa bazı hayvan insan da doğrudur. Eğer bu doğru değilse onun nakidi ki la şey mine hayvan insan doğrudur. O doğruysa söyle onun aksi ki la şey mine insan bir hayvan, o da doğrudur. O zaman insanla hayvan birbirine münafi olur. O zaman nakidul asıl, yani kul insan hayvanın doğru, onun nakidi de doğru. Yani nedir? Bazı insan neyse bir hayvan. O da doğrudur. E o, o doğru, onun nakidi de doğru, içtima nakidi de olur.
Bele.
Hmm. Muhaldir. Hmm. Ev nekul ve yahut bu mesela bu, bu nedir? Ee, tarikul hulf. Tarikul birinci tarikul iftirad, ikinci tarikul aks, bu tarikul hulf. Hulf, hulf yani batıl, muhal oluyor. Muhal, muhal. Nasıl? İza sadaka kullu insan hayvan. Bak.
Bele.
Bu doğruysa lazım en yasuka bazı hayvan insan, o da doğrudur. Ve illa yoksa dese bu doğru değil, la sadaka nakidu. Bak. Aynı gidiyor değil mi?
Bele.
Nedir? La şey minel hayvan bir insan. Bak.
Bele.
Feneddumu zâliken nakide ilel asli. Madem kul insan hayvan zaten doğrudur, o asıldır. Eğer doğruysa onun aksi bazı hayvan insan doğru. Yok bu doğru değilse onun nakidi nedir? La şey minel hayvan bir insan, o doğru olur.
Bele.
Peki feneddumu zâliken nakide ki la şey minel hayvan bir insan, biz dem ederiz ilel asli, ya asla ya nasıl bin en cealnahu sura likevni icab sura şartın. Ancak aslı aslı. Aslı sura yapıyoruz. Niye? Çünkü icab-ı sura icab-ı sura şartın fi şekil evvel.
Bele.
Bele.
Şekli evvel icab-ı sura kulliyet kübra değil mi?
Bele.
Bele.
Aslı sura yapıyoruz. Ve nakide kübra. Bu nakide ki ne? La şey min hayvanı insan kübra yapıyoruz.
Bele.
Niye? Likevni külliyen. Ha. Çünkü bu da küllidir ya. İcab-ı sura kulliyet şekli evvelde icab-ı sura kulliyet kübra lazımdır. Ha. Aslı sura yaparız. Bu nakidi kübra yaparız. Liyuntice mine şekli evvel. Ta ki birinci şekilden netice versin. Neyi? Mesela selbu şey an nefsi. Ah.
Yüntice bu sen, sen bir şey kendinden yok oluyor.
Bəli.
Yani Abdülkadir Abdülkadir değildir. Yalandır. İnsan insan değildir. Olur mu ya? Heh. Hakeza işte böyle olur bak. Böyle olur bak.
Kul.
Kul insan hayvan bu bu asıldır.
Bəli.
E sen dedin asıl doğruysa bazı hayvan insan doğrudur.
Evet.
Yok eğer o doğru değilse bunun bunun nakidi ki nedir?
Və la şeyin.
La şey'in hayvan. E getir onun nakidini bu asla monta, yani montaj yapalım. Ne yapalım? Biz bir kıyas yapalım.
Bəli.
Yani buradan belli olur bu acaba doğru mudur değil mi belli olur ha.
Bəli.
Bu da sağlamadır. Ha. Kul insan hayvan doğruysa bazı hayvan insan doğru. Bu doğru değilse bunun nakidi doğru. Bunun nakidini gel bu nasıl asılla birleştirelim. Asıl sonra yapalım, bunu kübra yapalım. Bakalım nasıl bir netice verir. Menfi bir netice verir.
Bəli.
Hakeza işte kul insan hayvan doğru mudur?
Bəli.
Evet, bu zaten asıldır, o doğru.
Doğru. Bəli.
Ve la şey minel hayvan bir insan şayet.
Və la şey. Bəli.
Şayet o aks doğru değilse bu nakid bu doğrudur.
Bəli.
E bu hadi bakalım hayvan hayvana at ne? Yüntici la şey min insan insan. Ne? Ne?
La şey.
Ve mahal. Tam menfi bir netice. Lan bu netice bu yamuk netice nereden geldi? Nereden geldi lan? Su, yani şekli evvelin şartı icabı sonra kulliyet-i kübra o şart. Şart yerinde bak şekli evvelin şartın tam düzgün.
Bəli. Bəli.
So, sonra o asıldır, o düzgündür.
Bəli.
Ulan ne gelmişse bu kübradan gelmiş lan. Kul insan hayvan doğru. La şey mine hayvan. Bu, bu menfi netice bu kübradan gelmiş. Bu kübra, bu kübra yanlıştır, doğru değildir. Bu doğru değilse bunun nakidi ki neydi? Bazı hayvan insan doğrudur.
Doğrudur.
Bak.
Bəli.
O zaten bizim davamız da o.
Bəli.
Biz diyoruz ki asıl işte kul insan hayvan doğrudur.
Bəli.
Doğruysa onun aksi bazı hayvan insan doğru.
Doğrudur.
Yok eğer o doğru değilse onun
Doğru değil. La şey.
لا شيء لا شيء
nakidi. Tabii ki yani doğru değilse onun nakidi nedir?
Doğru.
O
لا شيء من الحيوان.
La şey.
la şey min hayvan insan. Ha, onu getir, o nakidi asılla birleştirelim.
Bəli.
Sonra kubra, asıl sonra yapıyoruz. Bunu kubra yapıyoruz.
La şey.
من
İcab-ı sonra kulliyatül kubra. Netice veriyor.
من
Ne? Kul insan hayvan.
Normal.
La şey min hayvan insan.
لا شيء
Yunticu la şey min insan insan.
İnsan, insan insan.
Hoppala böyle netice olur mu ya? Bu, bu muhal yani bu olmaz ki böyle bir netice.
Bəli.
Bu netice mesela ya bu gereksiz netice nereden çıktı? Nereden çıktı? Ya şekli evvelinin şartları yerinde. İcabı sonra kulliyatü kubra.
O şartlardan bu menfi netice çıkmamış. Sonra da, da soranın da suçu yok.
Bel.
Sonra da çünkü asıldır ya.
Asıldır bel.
O asıl doğrudur. Varsa olan bu yamukluk kübrada var. Kübra yamukmuş. Ha, kübra doğru değil. Ha, kübra doğru değilse onun nakidi ki neydi?
O zaman بعض الحيوانات بعض الحيوانات.
Bazı hayvan ise doğrudur. O ispat oldu işte. Bu şekilde ispat oldu.
Bel.
Ha, ha. Vel mucibe cüziye eyda ey kel mucibet külliye bak. Mucibe külliye mucibe cüziyeye aks oluyor.
Bel.
Mucibe cüziye de kel la ten aks külliyeten. Külliye aks olmaz. Bel ten aks cüziyeten. Aynen bihadil hücce. Yani hücce o delil iftirad. Ne söyle? Aks bir de hulf. Üç yol. Üç. Bir. Ve o hücce nedir? Ennehu izâ sadaka ba'dul hayvan insan yelzemu en yasduka ba'dul insan hayvan.
Bel.
Niye? Li'enne necidu hauna şey'en muayyenen. Bir zatı buluyoruz ki, bir zatı rast geliyoruz ki mevsufen bir hayvan ve insan. Şimdi ba'dul hayvan insan asıl dediğin zaman bir mucibe işte dediğimiz gibi bir mucibede yani bir zat vardır. O invan, mevdu ve mahmul invanları orada cem oluyor. Ba'dul hayvan insan dediğin zaman demek bir zat var. Hem hayvandır hem insandır.
Hem insan.
Bir zat ki onu da söyle diyebilirsin bu, bu hayvan insandır. Bu insan işte işte mucibe cüziye her iki taraftan sadık geldi.
Bu insan hayvan.
Ya zaman yasuka ba'dul insan hayvan لأن نجد هنا شيئا معينا موصوفا بالحيوان والإنسان فيكون بعض الإنسان hayvan.
Bel.
Bir zat var hem insandır hem hayvan. O, o insan hayvandır, o hayvan insandır.
O hayvan da insandır. Bel.
Bazı insan hayvan, bazı hayvan insan.
Bel.
Ha. Bu tarikul iftiraddır. Bak iftirad işlemidir. İkinci tarikul aks. Ev nekul İza sadaka ba'dul hayvan insan yelzemu en yasduka ba'dul insan hayvan. Bak. Ba'dul hayvan insan doğruysa ba'dul insan hayvan da doğrudur.
Bel.
Ve illa bu doğru değilse le sadaka nakiduhu.
وهو لا شيء من لا شيء من
Nakid nedir? Ve la şey minel insan bi hayvan. Bak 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 iyi dinle bak. E feyelzemu min sıdkı nakid sıdkı aksi bak. Bu nakid doğruysa bunun aksi ki la şey minel hayvan bir insan. E ve kad kânel aslu asıl ba'dul hayvan insan. Değil mi?
Bel.
Hada hulfun yani bu birbirine çelişkili oluyor. Bu yanlış olur.
Bel.
Yani şimdi asıl ba'dul hayvan insandır değil mi? Bu doğruysa ba'dul insan hayvan da doğru. Bu doğru değilse nakidi la şey minel insan bir hayvan doğru. Aa, eğer bu doğruysa la şey minel hayvan bir insan da doğru olur. E bu la şey minel hayvan bir insan doğruysa aslında bazı hayvan insan o da doğru.
Bel.
İçtima nakiden olur birbirine.
Bel.
La şey minel hayvan bir insan doğrudur. Ba'dul hayvan insan da doğrudur. Olur mu ya? Fakat kan insan ba'dul hayvan insan. Asıl, asıl, kan kan asıl. Ba'dul hayvan insan oydu.
Bele.
E, hada içtima nakiden olur. Batıldır ya. Değil mi?
Bele.
Ba'dul hayvan insan doğruysa ba'dul insan hayvan doğru. Bu doğru değilse bunun nakidi la şey insan bir hayvan o doğru.
O doğru.
O doğruysa bak. Onun mesela aksi ki nedir? Mesela e, e, la şey minel hayvan bir insan o, o doğru.
La şemel.
O doğruysa asıl nedir? Ba'dul hayvan insan o da doğru. Bu bunlar nakiddir.
Ne?
İçtima nakiden oluyor ya.
Bele.
Ha, ev nedumu ha veyahut biz bir şey daha yapıyoruz.
Bele.
Yani e, tarikul hulf. Tarikul aks değil de tarikul hulf. Eğer ba'dul hayvan insan doğruysa ba'dul insan hayvan doğru. O doğru değilse onun nakidi la şey minen insan bir hayvan neddumu hada nakide li asli liyuntice mine şekli evveli selbu şeyi an nefsi hakeza. Ba'dul hayvan insan. Bak. La şey minen insan bir hayvan. İnsan insanı at, yunticu ba'dul hayvan leyse bir hayvan. Bu muhal. Lan bu gereksiz netice nereden çıktı lan? Bu menfi netice. Hayvan hayvan değil. O ne demek lan? Bakıyoruz. Yani şimdi icab-ı sura kulliyetü kübra. Yani şekli evvelin şartı yerinde. Oradan bu netice yani bu onun suçu yok. Ha, sura asıldır. Bazı hayvan insan doğrudur.
Bele.
Lan ne gelmişse bu kubradandır yani. La şey min insan bir hayvan bu yanlıştır.
Bele.
Değil mi? Ha, bu yanlışsa değil mi? Bu, bu doğru değilse la şey min insan bir hayvan o zaman o demiştik ya bazı insan hayvan doğrudur.
Doğrudur. Hayvan doğrudur.
Çünkü birbirinin zıddıdır, nakididir.
Bele.
Bu yalansa onun nakidi doğrudur. Ve liqailin ha birisi itiraz edebilir yani bir kaid diyebilir en yemna inkasel mucibe cüziye ile cüziye mutlaka. Yani diyebilir ya mucibe cüziye her yerde mucibe cüziye aks olmaz. İz yasuk kavna bazı insan Zeyd ve la aks bazı ile bazı Zeyd insan. Bak. Sen ama ha böyle böyle böyle. Sen diyorsun mucibe cüziye, mucibe cüziye aks oluyor ya bu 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 da, devamlı değil. Her yerde değil.
Ne?
Niye? İz yasuk kavna bazı insan Zeyd doğrudur. Ve la aks ile bazı Zeyd insan. Peki Zeyd'in bazısı yani bir, bir kolu insandır.
İnsan.
Ne?
Değil mi? Bele.
Bak burada olmadı.
Ne?
Sen diyorsun mucibe cüziye, mucibe cüziye aks oluyor. Ba'dül insan Zeyd doğru mudur? Doğrudur.
Ne?
Ba'dül Zeyd insan,
Doğru değil.
Doğrudur.
Zeyd'in yani bir bazı iki ayağı, mesela eli, e,
İnsan. İnsan.
Öyleyse o zaman bazı insan Zeydun'un aksi bazı Zeyd insan değil, bel aksi Zeydun insan.
Evet.
Ev Zeydun bazı insan.
Zeyd insan
Zeydun insan yani mucibe cüziye değildir.
Evet.
Ha, Zeydun insan şahsiyedir yani. Ha, veya Zeydun bazı insan yine şahsiyedir.
Evet.
Yani sen diyorsun mucibe cüziyenin aksi mucibe cüziye bazı yerde olmuyor.
Evet.
Ucibe.
Yani
Cevap bi ennel murade bi zeydun huna leyse ma'nahul cüz'iye. İzil ma'nel cüz'iyyu la yakav mahmulen. Bak. He. Şimdi bazı insan Zeydun, bu Zeydun'dan gaya bak iyice düşün. Mana cüz'i o şahs, şahs değil.
Böyle.
Bazı insan Zeyd. Ne? Çünkü idil mana cüz'i la yakav mahmulen. Bir defa cüz'i mahmul olan şey mefhum olacak. Kulli olacak.
Bele.
Bir, yani bir, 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 bir şahs mefhum olmaz. Bel murad minhu ha murad bu Zeyd'den, bazı insan Zeyd'den el mefhumul kulli ve vel musamma bi Zeyd. Ha bazı insan Zeyd değil de musamma bi Zeyd'dir.
Zeyd ile isimlenir.
Bele.
Yani Zeyd o mefhum mefhum.
Bele.
Bazı insanlar Zeyd'e isimlenmiştir. Ha odur tamam. O zaman fekavle bazı insan Zeydun manav bazı insan musamma bi Zeyd'in feyenakişu bazı musamma bi Zeyd insan. Fela nakda bozulmaz.
Evet.
Ha orada tevil tevil.
Tevil.
Bazı insan Zeyd yani musamma bi Zeyd.
Böyle.
Onun aksi yani bazı musamma bi Zeyd insan.
Evet.
Zeyd'e isimlenen bazıları ki sensin odur odur insan. Aa, tamam. Tevil oldu mu? Mesela e, o, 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 o e, şeye dönüyor.
Evet.
Yani mucibe cüziye, mucibe aynı mucibe cüziye, mucibe cüziye aks oluyor.
Aksa
Yani düzeliyor, düzeliyor.
Bele.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.